Herkese merhaba arkadaşlar. Oyun BUG'tan ben Melih. Bugün sizlerle Watch Dogs oynayacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tabii ki ben nerede kaldığımızı hatırlamıyorum. Oyunu uzun zamandır oynamıyoruz. Oynamıyorum. Onun için sizlerden özür dilerim. Ama tabii ki artık oynamaya devam edeceğim. Elimden geldiğince serileri tabii ki oynamaya çalışıyorum ama elimden gelmediği sürece yapabileceğim bir şey yok. Kasma o zaten bu ara sırasında ben kasma problemini falan az çok hallettim diye düşünüyorum. Yani şu an kasmıyor zaten fark ettiyseniz ama tabii ki kasarsa yapabileceğim bir şey yok. <laughs> Ben bayağı uğraştım bunun üzerinde. Az önce bir şey yüklendi gibi. O sırada map yüklüyor. O kasma değil arkadaşlar. Map yükleniyor o sırada. O tür durumlarda kastı demeyin. Çünkü o tür durumlarda map'i yüklüyor. Yüklerken tabii ki oyun duracak. Ne yapsın? Havadan mı gideyim ya? Oyun da haklı. MTA'dan alışık kaldım. JT Nitro'ya basıyorum. F1'e basınca arabayı yeniliyor. Neyse. <laughs> O oyundan oyuna geçince böyle oluyor. Lan lan. Allah. Videolarda oyunun sesi çok demişsiniz. Bayağı kıstım bu sefer oyunun oyunun sesini. Umarım buna rağmen bir sıkıntı çıkmaz. Çünkü bayağı kıstım. Bizi nereye götürüyor? Yalnız oradan ne kaydı? Kasmayınca da ne güzelmiş bir oyun. <laughs> Yeni fark ettim. Şuraya açak lan. Lan. Lan fare çok kayıyor. Oynadığım fare kayıyor biraz. Hem onun şeyi hem benim biraz noobluğum. Ondan çok güzel sürüyorum. Uf. Arabanın önünü bıraktı oraya. Bırakmış. Ben kim bilir nereye bıraktım arabayı. Lan İnin. <laughs> F'ye bastık ya. Söndürdü arabayı. Evet, hemen görevi alalım. 3 dakika zaten yolda geçti ya. Evet, hemen görevi alıp ve hızlıca bu görevi bitirmeye çalışacağım.
That family wants to meet. You know exactly how to get in.
Oyunu elimden geldiğince biraz uzun tutacağım ve artık o neydi lan?
Fine, I'll take the bait.
Kız değil lan. Hey maşallah. Zaten video dışında atmayın masaj. <laughs> Masaj ne lan? Video dışında mesaj atmayın zaten. Videodayken atın. Şansınıza. Benim silahım var mıydı? Bakayım. Aa, varmış. Benim niye hiç haberim yok? Yanlış hatırlamıyorsam bu bölüm birazcık silahlı geçecek.
The data flows are split. There must be two CTOS boxes.
Q'ya mı basayım? Ne yapayım? O ne lan? Lan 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 oğlum, ortalık patlayacak. Bunu aktive edebilmek için ne yapacağım? Galiba az çok oyun çözmeye çalışıyorum şu an bir yandan da. Niye buna bağlandım ki? Acaba şuradaki mi? Dur bakayım, bir buna bağlanayım. Bu daha yakın galiba. Ih. O yanlışlıkla oldu. Bir çık bakayım. Var mı bir şey? Yok. Buradaki. Dur. Ha, iki taraflı da açacağım. Anladım. Burada kamera. Yine şuna bağlanalım bir. Oradan başka da kamera yok herhalde. Mecburen gideceğim oraya. Uf, yandım lan. Ben şu karartıyı da adam zannediyorum kaçtır. Oo, bura bayağı gidiyor lan. Dur lan, kamera varmış. Tamam, açtım. Silahta iyiyimdir arkadaşlar, bilirsiniz yani. Onun için kimseyi tanımam. Hepsini yerim. Evet, ilk önce bir hack durumu var. Adamımız zaten hacklerin adamı. Sonunda. Öyle dedim, adam hack yapmadı lan. Lan lan. Geçti. Bunu da böyle.
Bir açalım. Tamam. Şu kilidi bir açalım olmazsa. Evet. Benim malafoş. Buradan geleni aktarmam gerekecek. Ha. Tamam. Lan tamamdır. Bir daha tamam.
What the hell is this? Bellwether.
Burada ne? Şuna bağlanıyormuşuz. Kapı niye tam kapanmadı ya? Pardon arkadaşlar. Kapıyı bir kapatmam gerekiyordu. Lan Q'ya bas.
I knew you'd find me. You always were one for a mystery.
Evet.
How are you, Aiden?
Damien Brenks. The hell is he doing?
Hackleme durumu güzel gidiyor.
I hope you don't mind the games. Wanted to see if you'd lost your edge. We need to talk. And you'll want to be quick. Breaking in like you did tripped an alarm.
Tabi
This isn't what I had planned for us.
bilgisayarın kamerası olduğu için daha fazla zoom yapmıyor.
But we're about to be interrupted. Come find me. I'll pick someplace nice.
Why would he harass my sister?
Bugün günlerden ne?
We haven't spoken since the Merlaut.
Pazartesi. Bir hafta sonra arkadaşlar olursa eğer size bir sürprizim var.
Looks like there's a new target for all you hitters out there.
Tabii ki bu bir sürpriz, söylemeyeceğim size.
Drop what you're doing and get on it.
Biraz merak edin. Bir dakika, arabam var orada. Oğlum ben oradakini yanlışlıkla patlattım ya. Sen bir dikkati dağıt uç sen. Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim? Mal olur. O ne ya? Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim?
Dur lan dur. Yanlış yaptık. Gel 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 gel. Şimdi öldün. Şu kameraya bir geç bakayım. Şunu şöyle açabiliyor muyuz? Evet. Ben onu nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Oo yeter ya. Lan oğlum. Evet onu görebiliyorum. Gel gel. Bir adım daha at. Öldün. Öldün çık. Buradaki adam yok. Nereye gitti lan bu? Oradan bir adam geliyor sanki. Şöyle hemen yer değiştirelim. Evet, yukarı doğru adım adım gelmeye başladılar. Evet. Birinci adam böylelikle indirmiş olduk. <laughs> Ha, bir adam daha var. Tabii ki göremedim. Lan, lan. Tamam, gördük onu da. Çift. Lan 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 oğlum. Çok yanlış bir şey yaptım az önce. Sen öldün çık. Yapma be. Adam öldürdü mü? Helal lan. Ne diyorsunuz? Üstüne koşayım mı adam? Geleceği yok. Neyse kafasına sıkar. Of of of. Sabri'nin. Yapma be. Ne ara çağırdınız geri kalanı. Oo mal oldum şu an. Şuradan şey, nerede kamera? Ha. Oradan bir gidin.
Oradan kimse işlemedi herhalde. Evet. Geri kalan bana ait. Tabii ki nereye sıktıklarını bilmiyorum. Mal mal sıkıyorlar şu an. Headshot. Of, kasmaya yine başladı. Tabii ki bilgisayar ısındıkça bu kasmalar olacaktır. Yani beklerim bu tür kasmaları. Evet. <laughs> Kasmama şeyi buraya kadarmış.
I can't be involved
Evet, şuradan şuraya geçelim.
I count on you guys to handle the petty stuff.
Yalnız ben buradan kimseyi görmüyorum. Bir çık bakayım. Ya da geri git. Şuradan bir kamerayla etrafa bakalım mı? Buradaki adam nerede lan? Evet, şurada bir adam gördük. Onun dışında adam göremiyorum. Bir de şurada bir yerde bir tane var herhalde.
Jesus, where the hell is he? Shit, I lost him.
Şu an birkaçıyla aynı kattayım diye gösteriyor. Bilmiyorum diğerleri nerede? Aa, gördüm. Şurada bir tane adam gördüm. Evet, bir tane daha geldi oraya.
Keep searching.
Evet, evet. Heh.
Okay, there, there. We picked up his trail.
Biri daha gitti. Şurada bir tane adam kaldı da onu şu an görmüyor. Dur tablan. Tablan. O ne lan? Kim sıkıyor? Oğlum seni beklemiyordum ben. İşe yaramadı. Şuna kameraya hızlıca bağlan lan. Lan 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 öleceğiz. Patlat şunu. Çok güzel. Bakın. Mermi yedik mi? Şu an ne yaptım bilmiyorum. Elektrikler gitti bir.
Circle around again. He has to be close. Look around.
Çok güzel.
Evet.
All right, Damien.
Yedik herifleri.
Let's talk.
Ne bir de oraya mı götürecek? Hadi gidelim. Tabii ki benim arabayı haşat ettikleri için onların arabasını alacağım. Lan niye koşmadım? Arabamı ne hale getirmişler ya. Bin şunların arabasını.
So certified, USDA, brand dude from PA, man, it's K, and I'm rocking my Ray-Bans, mirror lens, tinted up, serving these boys.
Evet.
So place your orders, I'll send them up.
Mal olduk.
Blue plate special with the blue paint dripping, Carolina blue J's on my feet, and I ain't tripping. Give me one deep, fuck it two, matter of fact, quattro, me, Chuck, Mikey, and one seat left out, four, sweet James Jones, gripping sweet grain, Holmes, it's a
Sığmıyor ya. Aa, araç tam mal oldu. Aha, çıkmadı. Şuradan bir in ya. Şu aracı bir çekeyim. Dalga mı geçiyorsun lan benimle? Oğlum niye bununla gidip gelip takılıyorum? Geri gel. Heh. Tabii ki haritadan bir gideceğim yeri. Şöyle ışınlayayım. Ya ışınlayayım dedim şey. Işık olsun. Evet, kasma var. Özellikle araba kullanırken olacaktır. Yani 4 FPS'yi gördüm mü? <laughs> Evet, 2 FPS'yi de gördük. Çok güzel. Evet, inebiliriz. Para mı? Alırım bir daha. 580 dolar. Uf. Dur, ondan da bir para çekelim. 280 de bunda var. Güzel. Direkt sinemaya geçti zaten, beni beklemedi. Ha, telefonda konuştuğumuz adam.
Clever boy.
Topal.
There's a real.
Ben bu adamın adını Topal koydum. Şampanyası var ha.
Tell me you missed me.
Şarapçı, şarap, şarap. Tamam.
You had that punk call my sister.
Why am I here?
Telefon var lan yerde. Ayıp lan. Oha.
You're always so grim.
Telefon lan o.
My God. Don't you ever loosen up? I want my partner back.
Gerçi sen aldın sen de para po.
Me at the computer, you in the field doing manual work.
Olmadı ödünç veririz, ayıpsın dayan.
I'm here to help you. We both want the same things.
Nasıl geçiyoruz ya, ben sıkıldım.
Answers. Who attacked us?
Geçmiyor.
And I
Geçiyor.
I used to look up to Damien.
Bakalım bir.
Taught me how to ferret out weak code and exploit it. But I taught him how to do the same without a computer.
Şu etrafında dönerken bile FPS 9'a düşüyor.
People can be more vulnerable than their systems.
Böyle bir şey var mı ya?
We were a strong team.
Ne oldu şimdi?
After Lena, done with him.
Ben hızlı geçtim ama olaydan biraz uzakta kaldık.
I didn't waste time thinking about him.
Neyse boş ver.
Now he's creeping back in.
Ne şimdi? Yani olayla ne yapacağız siz? Aksiyonu izleyin siz.
I need to know what's going on the Merlaut.
Ben de olayla bir ilgim yok. Bizim adama kazık atmışlar olabilir. Ne bileyim. Ölçmedim ki. Yeni görev yeri verdi. Yeni göreve başlamayacağım arkadaşlar. Çünkü kasma yine başladı. Hemen isterseniz gidip bir paramızı çekelim. Ondan sonra yavaş yavaş videoyu noktalayalım. Koş lan. Neydi lan bizim adamın adını unuttum. Neyse koş sen. Eşek başı mıyım ben? Sürekli bana görev veriyorsunuz. Tam görevden sonra para veriyorsunuz olabilir yani. Evet, parayı cukkalayalım. 860 dolar. Eyvallah. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.